Merhabalar. Bu dersimizin konusu önceki derslerimizde bahsettiğimiz Dow teorisi. Dow teorisi finansal piyasalarda çok temel bir öneme sahip arkadaşlar. Dow teorisi teknik analize geçişte bir dönüm noktası diyebiliriz yani Dow teorisi için. İlerleyen dönemlerde zaten diğer analiz yöntemlerimizde de izlerini görmeye devam edeceğiz. Bu sayede piyasa davranışlarını ve trendler konusunu daha rahat kavrayabileceğiz. Dow teorisinin sahibi Charles Dow hakkında biraz bilgi vereyim ve böylece teorinin temellerinin nereden geldiğini de daha rahat kavrayabilelim. Bu resimde gördüğünüz Charles Dow. Charles Dow, Edward Jones ile birlikte The Wall Street Journal gazetesini kurmaya karar veriyor. Edward Jones ve Charles Dow'un soy isimleri de zaten birleşince Dow Jones oluyor. Dow Jones endeksi de buradan geliyor. Bu gazetede Edward Jones ve Charles Dow makaleler yayınlıyorlar. Charles Dow'un yayınladığı piyasadaki haberleri ve gelişmeleri toplayıp hazırladığı makaleler de ölümünden sonra derleniyor. Ve bu derlemenin büyük bir bölümünü Hamilton ve Rea isimli iki adam yapıyorlar. Onların da büyük katkılarıyla Dow teorisi böyle oluşuyor. Şimdi teorinin hedefi mevcut anlık gelişmelere bağlı olmadan hisse senedi piyasasının gelecekteki yönünü belirlemek, kısa vadeli dalgalanmaların etkilerini en aza indirerek piyasadaki temel eğilimi tespit etmeye çalışıyor. Yani temel amaç trendin işaret ettiği pozisyonda bulunmak. Şimdi teorinin varsayımlarına ve temel ilkelerine genel kabul görmüş başlıklar halinde bir göz atalım. İlk ilkemiz ortalamalar her şeyi hesaba katar ilkesi. Burada deniyor ki teknik analizin temel prensiplerinden biri zaten bu ilke. Piyasadaki arz ve talebi etkileyecek olan her türlü bilgi piyasaya yansımış ve piyasa tarafından fiyatlanmıştır. Zaten bir önceki dersimizde bunun hakkında da konuşmuştuk. Yani ortalamalar dediği fiyatlar her şeyi hesaba katarlar. Her şey hesaba katıldıktan sonra o fiyat oluşur. Tabii burada doğal afetler, savaşlar, politik gelişmeler gibi ekstrem olaylar her zaman için birer istisnadır arkadaşlar. Bu olaylar en hızlı şekilde piyasaya yansır ve fiyatlanırlar. Şimdi bir trend tanımı yapalım. Trend tanımından sonra Dow teorisinin trendler hakkındaki görüşlerini anlatayım ben size. Şimdi fiyat hareketlerinde iki tür trend var. Birisi aslında üç tür trend var. Birisi yatay trend.
Ama burada yükseliş ve düşüş trendlerini anlatacağım. Yükseliş trendinde dipler ve tepeler yükseliyor. Düşüş trendinde de dipler ve tepeler düşüyor. Peki dip ne, tepe ne? Fiyatın dönüş yaptığı yerler, burada gördüğünüz gibi zikzak olarak dönüş yaptığı yerler dipler ve tepeler. Şimdi mesela burası bir dip. Dipten yükselmiş. Sonra o yükselişi durmuş ve ters yöne devam etmiş. O durup ters yöne devam ettiği bölgeye tepe diyoruz. Sonra o düşüş hareketi başlamış ve bu düşüş hareketi de durmuş ve yükselişe dönmüş. Burası da dip oluyor. Yani yükselişin durup düşüşe döndüğü yerler tepe, düşüş hareketinin durup yükselişe döndüğü yerlerde dip oluyor. Şimdi böyle dipler ve tepeler oluşumunda da işte trendleri belirleyebiliyoruz. Yükselen dipler yapıyorsa burada bir dip var. Yükselmiş. İkinci dibini diğer dibin üstünde oluşturmuş. Yani yükselen bir dip yapmış. Burada bir tepe yapmıştı. Yükselmiş ve yükselen bir tepe yapmış. Yani yükselen ve dipler tepeler yapmaya başladığı zaman da yükseliş trendine geçmiş oluyoruz. Bunun tam tersi de düşüş trendi. Aynı düşen dipler ve tepeler yaparak da düşüş trendinde olduğunu anlıyoruz. Buradaki hareket fiyatın düşüş arzusunu ifade ediyor. Bu hareketin devamının gelmeyeceği gibi olursa, yani mesela düşen bir dip yapmazsa, düşen bir tepe yapmazsa bu sefer trend dönüşünü beklememiz gerekiyor bizim. Trendin gücünü sorgulamamız gerekiyor. Şimdi trend tanımımızı yaptık. Bu tanımdan yola çıkarak Dow teorisi 3 ayrı trend, yani Dow 3 ayrı trend tanımlamış. Piyasadaki hareket 3 temel trendten oluşur. İlk trend ana trendimiz, yani birincil trend, buradaki 1 numarayla gösterilen trend. İkincil trend var 2 numarayla ve küçük minor trend var. Bu da 3 numarayla gösterilen trend. Birincil trend genellikle uzunluğu bir seneden uzun olan, uzun süren bir trenddir. Boğa ve ayı piyasaları zaten burada tanımlanır ve uzun süren hareketler burada gerçekleşir. Uzun sürer bu süreç. İkincil trend birinci trendin tersi yönünde hareket eder. Yani bunun düzeltmesi gibidir. Ve bu hareket genellikle kendinden önceki hareketin, yani bir numaralı trendin 3'te 1'i veya 3'te 2'si büyüklüğünde olur. Yani burada yükseliyor. Bunun 3'te 1 veya 3'te 2'si boyunda tekrar bir düşüş gerçekleşiyor. Bunlar, yani bu 2 numaralı trend 1 numaralının tepki hareketidir. Ters yöne dönüş hareketidir. Bir de 3 numaralı minor trend var. Çok nadiren birkaç hafta sürer bu trend.
Ve anlamsız fiyat hareketleri karşımıza çıkar burada. Kısa sürdükleri için aldatıcı bir trend de olabilir. Yani burada para kaybedilen, çoğunluğun para kaybettiği, şaşırdığı kısım 3 numaralı trendtir. En dikkat edilmesi gereken trend bence 3 numaralı trend. Şimdi ana yükseliş trendi 3 aşamadan oluşur. Bu Charles Dow'un Dow prensibinin gösterdiği market cycle'ı. 3 aşama var. Böyle büyütüp bir göstereyim. Sonra bir önceki sayfamıza gidip aşamalarına bakalım. Burada da küçük hali var zaten. İlk aşamamız birikim aşaması, accumulation aşaması. Bu aşamada yükseliş trendinin, yükselen trendin ilk hareketidir bu. İlk aşamasıdır. Yükselen trendin ilk aşamasıyla düşen trendin son aşaması iç içedir. Bunlar sonsuz döngü halinde hareket ederler. Yani bu buradaki phase 1'i buradaki phase 3'ün sonu gibi düşünebilirsiniz. Yani buradaki yükseliş trendi olmuş, düşüş trendi olmuş. Sonra bu yükseliş trendini direkt buradan başlayarak tekrar yükseliş trendi olmuş gibi düşünebilirsiniz. Bunlar döngü halinde ilerlerler. O yüzden buradaki birikim aşamasını panik aşamasından, yani düşüş trendinin phase 3'ünden ayırmak zordur. Bu aşamada, yani birikim aşamasında bilinçli yatırımcılar ekonomik iyileşme umuduyla, uzun vadeli beklentilerle alımlar yaparlar. Ve bu alımlar sonucu fiyat dalgalanmaya başlar. Ufak tefek böyle yükseliş hareketleri görülür. Yükselen dipler, tepeler oluşur ve buralarda hareketler oluşmaya başlarlar. Yani phase düşüş trendinin phase 3'ünden akümülasyon, birikim aşamasına geçiş bu hareketler sonucu oluşur. Burada bilinçli yatırımcıların giriş yeri burasıdır. Dipten toplarlar. İkinci aşama halkın katılımı aşaması, public participation. Bu aşamada da fiyatlar hızla tırmanmaya başlar. Piyasa yeşillenmeye başlar, keyifler yerine gelir. Yükselişin en uzun süren ve en geniş aralığı bu aşamadır. Bu zamanlarda yükseliş nedeniyle halkın geneli duymaya başlar. Genele yayılım başlar bu aşamada. Ve trend bazlı trade eden arkadaşlar bu aşamalarda giriş yapmaya başlarlar. Trendi anlamış olurlar. Trendin belirginliği çünkü çok fazladır. Bu aşamalarda anlayıp giriş yapmaya başlarlar. Son aşamada aşırı faz aşaması. Bu aşamada keyifler çok yerindedir. Zaten tepenin olduğu aşama bu aşamadır. Keyifler çok yerindedir. Yükselişi duymayan kimse kalmamıştır. Herkes burada para kazanıldığını ve biliyordur ve para kazanılmaya devam edeceğini düşünüyordur. Neredeyse emindirler yani bunlardan.
Bu nedenle işte pazarcıdan taksiciye herkesin artık işlem yapmaya başladığı aşamadır. Herkesin duyduğu aşamadır. Bu nedenle hacimler rekorlara doğru koşmaya başlarlar. Fiyatlar abartılı seviyelere giderler. Bu birinci aşamada, birikim aşamasında diplerden toplayan bilinçli yatırımcılar üçüncü aşamada, aşırı faz aşamasında satışlara başlarlar. Onların başlattığı bu satış dalgası genele yayılmaya başlar ve bu sefer düşüş trendine doğru bir geçiş olur. Burada da daha büyük bir şekilde tekrar bakalım. Birinci aşamada dipten alımlar yapılıyor. İkinci aşamada uzun süren ve büyük hareketlerin olduğu aşama bu aşama. Trend bazlı yatırımcıların alımlar yaptığı aşama. Üçüncü aşamada herkesin duyduğu, herkesin çok gaza geldiği, hacimlerin tavan yaptığı, zaten de tepelerin oluştuğu aşama. Bu birinci aşamada alım yapanlar burada satış yapıyorlar. Şimdi geçelim düşüş trendinin 3 aşamasına. Aynı bir önceki grafikteki sağ taraftaki kırmızıyla gösterilen düşüş trendinin 3 aşaması var. İlk aşama dağıtım, distribution aşaması. Bu düşen trendin ilk aşamasıdır. Düşen trendin ilk aşamasıyla yükselen trendin son aşaması iç içedir. Aynı daha önceden söylediğim gibi bunlar döngü halinde ilerleyen şeylerdir ve bu döngü hiç bitmez. Piyasada aşırı faz psikolojisi hala hüküm sürmeye devam eder. Yani o tepenin olduğu, yani tepe bu aşamada da vardır. Çünkü iç içe olduğu için tepenin olduğu aşamadır bu. Ancak o dipten alan yatırımcıların, akıllı yatırımcıların satışlarıyla beraber biraz işler değişmeye başlar. Satışların yavaştan başladığı aşamadır bu. Sonra diğer yükseliş trendinde olduğu gibi ikinci aşamamız halkın katılımı aşaması. Bu aşamada fiyatlar aşağı yönlü dönmüş olurlar. Beklentiler satış yönlü olmaya başlamıştır. İşte bu aşamada da tekrar trend bazlı yatırımcıların işleme girdiği, düşüş yönlü short işlem açtığı aşama bu aşamadır. Ve son aşamamız panik aşaması. Panik aşamasında artık gözlerdeki ışıklar sönmüştür. Panik satışlarıyla büyük kayıplar yaşanmıştır. Dipler buralarda görünür. Burada diplerin olduğu aşama budur. Yani dağıtımda tepenin olduğu aşama, panik aşamasında dibin olduğu aşamadır. Bu aşamada da bilinçli yatırımcılar bir önceki yükseliş trendinin akümülasyon aşamasıyla panik phase aynı olduğu için bilinçli yatırımcılar buralardan alım yapmaya başlarlar. Çünkü burası yükseliş trendinin aynı zamanda başlangıcının olduğu aşamadır.
Geçelim bakalım. Şimdi Dow teorisinin ilkelerinden bahsediyorduk. Bir diğer ilkemizden bahsedelim. Endeksler birbirini onaylamalıdır. Dow abimiz demiş ki endeksler birinde oluşabilecek sinyalin teyidinin diğerinde de oluşması gerektiğini söylemiş. Yani endekslerden biri yükseliş yönlü bir sinyal veriyorsa diğer endekslerin de o sinyali onaylayacak şekilde yükseliş yönlü olmasını, tam tersi de düşüş yönlü de düşüş yönlü olmasını gerektiğini söylemiş. Bir diğer ilkesi işlem hacmi trendi onaylamalıdır. Hacimden beklenen ana trendle aynı yönde olmasıdır arkadaşlar. Yan trendler değil, ana trendle aynı yönde olmalıdır. Aksi durumda trend dönüşü olarak algılanmalıdır. Fiyat çok yükseliyorsa ama hacim yoksa o fiyatın dönüş sinyali verdiğini anlamamız gerekir. Yani ilk trend yönü önemli, ikincisi hacmin miktarı. Yani trendle uyumu daha doğrusu önemli. Bir diğer ilkemiz dönüş onaylanana kadar mevcut trend geçerlidir. Dow'a göre bir yükseliş trendinin sonlanması ancak bir önceki tepenin geçilmemesinin ardından verilen tepkiyle bir önceki dibin altına inilmesiyle. Yani iki adım var. Önceki tepe geçilmiyor ve önceki dibin altına iniliyor. Aynı şekilde düşüşte de önceki dibin altına inilmemesiyle ve önceki tepenin aşılmasıyla trend dönüşü olur. Yani dönüş onaylanıyor. İki adımda olması lazım. Zaten onay dediğimiz bir şey olacak. Ondan sonra onayını bekleyeceğiz. İkinci adım onay anlamına geliyor. Dönüş onaylanana kadar da mevcut trend geçerlidir diye biz hareket edeceğiz. Yani arkadaşlar işin özünde yatan şey Dow teorisinin özü trend. Trendi tanıyıp trendin tarafında kalabilmek. Trader Yoda abimizin de dediği gibi trend sizinle olsun arkadaşlar. Bu dersimizin sonuna gelelim.